Artık demir almak günü gelmişse zamandan Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan Hiç yolcusu yokmuş gibi Sessizce alır yol Sallanmaz o kalkışta Ne mendil Ne de bir kol Rıhtında kalanlar Bu seyahatten elemli Günlerce siyah ufka bakar Gözlerin Bir Biçare gönüller Ne giden son cemidir bu hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden birçok seneler geçti Günen yok seferinden.